Bugün sizlerle birlikte çok büyük bir velet YouTube kanalını inceleyeceğiz. O S M'den de tanıdığınız ve Murat'ı eleyen, benle beraber kalan tek YouTuber Zekeriya Talha Temur'un eski kanalının videolarını izleyeceğiz ve gülmeme challenge yapacağız. Bakalım başlayalım, nasıl videoları var.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video çekeceğim. İlk videom olacak. Tabii şu ana kadar benim üç tane falan kanalım oldu. iki tane pardon.
<laughs>
Birisi dokuz aboneye kadar çıktı ama ben bunu ciddi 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 düşünüyorum. Bunu tam tamına ben on abonede size uygun küçük klipsiz bir şarkı yapabilirim. Çünkü
Bak ben bunu buna dedim ki on abone olduğunda şarkı yapacaktım. Ne oldu? Dedi ki elli abonede yapacağım. on abone oldun lan. Bu videoyu izleyip buna abone olanlar isyan edin abi. Deyin rap yap. Şarkı yap.
çok yakın bir zamanda on abone olursam klibini çekemem. Um, buradan arkadaşlar benim arkadaşlarım Yasir Aktaş'a abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Yasir Aktaş yazınca çıkıyor. Zaten aşağı kanalın linkini koyarım. Bir de benim kanalıma abone olursanız beni
Bakalım koymuş mu kral? Bir dakika. Kral koymuş mu merak ediyorum arkadaşlar. Lan tamam.
çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.
Bu da işte böyle
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Zekeriya Talha. Bugün sizlerle kanalımın ya birinci ya da ikinci.
ne bildirimi geldi.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Zekeriya Talha. Bugün sizlerle kanalımın ya birinci ya da ikinci bölümündeyiz.
<laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Bir insan kanalında kaçıncı video çektiğini bilmez mi? Diyor ki merhaba arkadaşlar, bizim kanalımın ya birinci ya da ikinci bölümündeyiz. Ya abi böyle
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Zekeriya Talha. Bugün sizlerle kanalımın ya birinci ya da ikinci bölümündeyiz. Bilmiyorum. Ücretsiz ödüllere giriyorum. Ya bir birinci oynayacağım. Durun arkadaşlar. İlk önce buna bakalım yine bir oyunumuz var.
kaç dislike daha kaymış?
Challenge kazandı. Ama bir hemen oynayalım.
Onun her videosu dislike daha çok alıyor bu çocuk. Bence yani gülmek için izlenir.
İnşallah iki yüz elli iki bin yirmi beş bin çıktıdır. Arkadaşlar çok ben bu arada çok şanssız bir yüzde yüz gelmeyecek biliyorum. beş yüz çip. bir milyon çip gelsin.
Bu, bu video boş video, Brawl Stars çıkıyor videoları.
Ay.
Sondaki video efsane.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zekeriya Talha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bunu ben biraz küçültüyorum.
<laughs> Şey çıkıyor.
Sizlerle birlikte arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar.
Ya ben bunu izlerken zaten ben tanıyorum bu arkadaşı. De- Ondan izin alarak yaptım yani. Amaç gülmek. Ben kendimin de mükemmel olduğunu söylemiyorum. Bunu da buradan söyleyeyim.
Bunu ben biraz küçültüyorum.
Çok tamamdır.
Bunun.
Hadi başlayalım.
Oha. Önerilen videoda da koymuş. Bu her şeye gülüyor ha. Ama izlemedim bu videolarını ama. Yoksa izledim mi? Dur bakayım, like atmışsam.
En son arkadaşlar.
Oo, ilk defa üçüncü videosu like daha fazla, helal olsun.
Şöyle, şöyle, şöyle. En başta alalım hadi.
Aga pikseli neye bu kadar? Ben mi düşüyor yaptım?
Kaç? Ha, Leon'la Nita. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hadi devam.
Oha lan.
He? Diğerine geçiyor. Diğerine geçiyor.
Bunlar saçma ya.
Dynamite.
TikTok saçma bir.
Dynamite.
Brawl Stars için saçma bir şey yani.
Beat.
Totum ne lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya Talha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Tomb of the Max oynuyoruz arkadaşlar. Videonun
Bir dakika, Tom o Max diyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya Talha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Tomb of the Max oynuyoruz arkadaşlar. Videonun geldiği like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir, birkaç gün önce arkadaşlar her gün video açacaktım normalde. Ama arkadaşlar e, dün e, YouTube'a giremedim. Hemen sesini kısıyoruz. Arkadaşlar dün YouTube'a giremedim. Buradan kısalım.
Oradan kapatınca zaten ha orayı mı açacak?
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, birinci level'dan başlıyor. Tabii ben birazcık oynadım arkadaşlar. Nasılmış diye bak.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin diyor. Bir dakika bekleyin şeyde. A- Aga bir şey söyleyeceğim. Şimdi videoyu zaten kesip şey yapmışsın. Devam ettirmişsin. Bir dakika bekleyin niye diyorsun? Ses geliyor. Gerçi ben de saçmaladım burada. Neyse.
Tam tamına beş tane şeyimiz var enerji.
Ben saçmaladım burada şimdi. Adam haklı, ne diyecek?
Yenene kadar oynarız. Birinci level'dayız. Evet şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Böyle bir oyun bu.
<laughs> Böyle şey yapar gibi böyle <laughs> böyle <laughs> yapar.
Şeyimiz var enerji.
Tövbe ya.
Yenene kadar oynarız.
Böyle <laughs> altmış gibi. Tövbe ya.
Birinci level'dayız.
Bak bakın.
Evet şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Böyle bir oyun bu.
<laughs> Evet şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle bir oyun bu. Tövbe.
Arkadaşlar şu anda odaya bir baskın yapıyorlar. İnşallah şu kapıyı kapat. Kilitledim. Sese bakın. Open.
Aa, ben de aynısını yapıyorum. Siz gelince size bakın deyip şey yapmaya çalışıyorum.
Next door. Play. Evet.
<laughs> Allah'ım. Bu video da uzun olacak ama.
Next door. Play. Evet. Çok ses geliyor. Evet. İçeriden ses geliyorsa çok özür diliyorum ben. Bir sonraki level'a geçti. altı tane şeyim var.
Altı tane bir şeyim var.
Böyle yüz lira falan geçiyoruz. Ay, arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, arkamda fırın var. Çünkü beni odadan attılar.
<laughs>
Evet lan, bu video tam tamına yüz bin like gelirse bir sonraki video daha hızlı gelir diyor. Öyle bir şey imkansız ya. Ben hayatımda bir... Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Oğlum bu ne lan?
Arkadaşlar üç... Arkadaşlar üçüncü bölümün e, en başından başladım. Çünkü az önce yanlışlıkla oyundan çıktım ve oyun gitti gidiyor da hayat.
Hayır yapma ya. Bu kadar şey yapma ya.
Hızlıca yapalım. Ya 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 ara, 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 ara. Hayır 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 hayır. No thanks. Arkadaşlar. Bir tane video izleyeceğim.
Ne var?
Belki bir can gelir. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada görüyorum. Çok
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır lütfen geçmeyin orayı.
izleyenler abone olsun. İzleyen. Ya oğlum mis mis. Oh be. Yes, iki yüz lira. Ama beklediğim bu değildi. <laughs> Tamamdır, böyle geçelim. Aslında bakın arkadaşlar çok kolay bunlar.
Şu an videosunu kopyala yapıştır yapıyorum ama olsun.
Şu benim dişime göre değil bunlar ya.
Tepki veremiyorum, çok değişik.
Arkadaşlar burada içeriden ses geliyorsa özür dilerim de arkamda şu anda fırın var.
<laughs> Başka zaman çeksene.
O yüzden arkamdan bir ses geliyor olabilir. Şu anda arkamda fırınlar olduğu için.
Senin muhteşem şarkı sesinden duyamadık reis.
Arkadaşlar video tam tamına. Arkadaşlar burada görüyorum. Çok iyi izlemelerim oluyor.
<laughs>
Abone. Arkadaşlar bakın izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz.
Oha.
Şimdi güzel mi? Aa pardon, size reklam.
İzleyen arkadaşlarım zaten.
Çok özür diliyorum. İzleyenler abone olsun. Bakın.
Bakın.
Kardeşim sen on abonede şarkı yapmazsan biz ne abone olalım sana?
Yeni bir şey bu.
Neyse arkadaşlar, bu video burada bitiriyorum. Ee, Velet Avcılar serisinin devamı için beklemenizi öneririm. Çünkü daha komik bir videosu var bunlar kardeşin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.